Evet, şimdi yeni bir şey deniyorum. Ben hemen ondan bahsedeyim. Abi benim bundan sonra video yap, kurgula falan filan. Zaten kurguda çok da bir şey yapmıyor olabilirim ama hakikaten vaktim yok. Dolayısıyla bundan sonra videoları aha böyle kuracağım, çekeceğim. Zaten burada bağlamış olacak. YouTube üzerindeki zaten upload edilmiş oluyor. 3-5 bir şeyini kesip de bağlayacağım diye düşünüyorum. Kimse yok. <laughs> Belki de gittim yayını gene sadece kendime açtım. Her neyse, eğer öyle yaptıysam bile ben mevzumu anlatacağım. Bu karambolde kimse gelirse de onlarla sonra görüşeceğiz. Çünkü ekranım burada diyeyim ve direkt mevzuya gireyim. Evet. Aksi Kanal'dan herkese merhaba. Biliyorsunuz burası Aksi Kanal ve biz burada epeyce bir süredir video koymuyoruz. Ona buna bam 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 değil, sadece kendine de bam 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 vuran bir kanaldayız. Evet. Şimdi devam edersek Apple'ın klasik Eylül, hatta Ekim'de oluyordu da Eylül sonuna kalmış olan eventi de yapılmış oldu. Orada da yeni bir kulaklık görmediğimize göre ve özellikle şu kulaklıkla ilgili bir şey söylemek istiyorum. Jabra 75t aha da abi millet ne olur bunu incele, bunu incele, buna bak, acayip güzel, işte çok uygun fiyatlı ya da görece uygun fiyatlı ve iyi performanslı falan filan diyor. Abi baktım. Şöyle bir şey söyleyeyim. 75T'de Bluetooth kesilmesi yaşadım. Ha hemen zaten versiyon güncellemesi yaptıktan sonra bir tık toparladı kendini ama yine de <laughs> komik biçimde kutusu kocaman olsa da kesinlikle işlevi tersini mi koydu kutunun? Heh. İşlevi 85T'nin yanından geçmeyecek. Bu 85T de abi otobüs numarası gibi. Nerede vardı acaba 85T? Neyse. Yanından bile geçmeyecek bir biçimde. Problemleri nedir? Bir, bunları açtım kullandım ha ben bu arada ama size gösterip sağına soluna ışık verip uğraşmak istemiyorum. Çünkü onu yapan başkaları var. Ben bunları size satmak istemiyorum. Burada minik bir topluluk olmuşuz. Abi bunlardan hangisi alınacak diye sorarsanız bu benim önerebileceğim bir ürün maalesef olmadı. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. İki Jabra için de şöyle bir şey geçerli. Yani bu kanalı bir süredir takip edenler biliyordur. Bose'un iti köpeğiyiz. Bose'un Earbuds QC modeli de zaten benim her gün kullandığım model. AirPods'ta en gıcık olduğum konulardan biri de sesin özellikle dışarıda yaptığımız görüşmelerde karşı tarafa iletilme problemiydi. Abi Jabra bu işi hem Bose'dan hem Apple'dan iyi yapıyor ilginç biçimde. 75'ten ziyade 85'i söyleyeceğim ben ama 75 de kötü değil. Hakikaten telefon performansı şaşırtıcı derecede iyi. En azından sizi şaşırtmayabilir de beni şaşırttı. Ha ya aslen beni de şaşırtmaz. Aha tam da elimin altına denk geldi. Ben normalde profesyonel iş görüşmelerinde gayet şu kulaklığı kullanıyorum. Gördüğünüz üzere mikrofon ne kadar ağza yakın, kalite o kadar iyi. Zaten bütün kulaklıkların konuşma performansı budur.
Şunu aldığım yere geri sallıyorum. Onun dışında burada ne varmış abiler? 85T. 85T'deki aktif gürültü engelleme de başarılı. Fakat 75'ten gömmeye başlayalım. 75'te bir aktif gürültü engelleme var. Yani komik abi. Bir kere zaten inanılmaz bir his sesi, böyle tıslama sesiyle devreye giriyor. Devreye girdiğini çıktığını falan çok net biçimde anlayabiliyorsunuz. O yüzden <laughs> güldürücü bir tarafı da var. Bu kardeşte ise aynı tıslama mıslama var. Yani özetle bunların uzmanlığı bu değil ama ses ayrıştırması, özellikle gürültülü alanda sizin sesinizi izole etme konusunda hakikaten iyi. Dolayısıyla bunu da zaten çöpe atmadık ama bu kardeş büyük ihtimalle tarafımdan iade edilecek ya da satılacaktır. Şurada bir notlarıma bakayım. Ne demişiz? Kulaklık ihtiyacı doğdu, aldık. Evet. İşin özeti müzik kalitesi. Ha, müzik mevzusu. Ya şimdi bu 75T Xiaomi'nin en ucuz 150 liralık bir tane dalgası var ya. Onun çok ötesine çıkıyor diyemem. Ha, customizasyon bilmem ne sunuyor. Hani işi çok biliyorum ben kendim hallediyorum diyen alsın ama bu da 1000 lira civarında. Abi ben buna 1000 lira vereceğime Xiaomi'ninkilere 200 lira verir 5 tane alırım. Bozulduğu yerde de çöpe atarım. Tabii çevreye büyük saygısızlık olur. Ama diyeceğim yani tabii bu da eski bir ürün ha bu arada. Bu kadar belki gömülmeyi hak etmiyor olabilir. Diğer ürünümüz de Jabra 85T. 85T'de müzik kalitesinde de hakikaten bir kere 75T'nin çok üzerinde. Tamam hani 3000 liralık Bose QC'ler gibi değil. Ama açıkçası Bluetooth kulaklıklar içerisinde bir kere AirPods'la ya kafa kafayadır ya daha iyidir yani. Artı AirPods biliyorsunuz kendisi bu equalizer seçeneğini ayarladığı için bu kardeşte kendiniz seçebiliyorsunuz. Bu da biraz müzikten anlayan ya da en azından benim gibi tarzı olan, yani en azından dinlediğim müziklerin tarzı çok değişmeyen biriyseniz öyledir. Yani benim için soruyorsanız da ben bass'tan çok hoşlanmam. Genelde tiz sesleri, solist seslerini tercih ederim. Yani <laughs> diye hatta yapayım yani. Hani bu tarz bir müzik dinleyen biri olmadığım için beni gayet tatmin etmiştir. Genelde de zaten basları basmak yeni teknolojiyle çok daha kolayken abi tizleri ayrıştırmak daha zor. Aa, bak demek ki canlı olunca böyle oluyor. Hapşuracaktım. Neyse, şimdi ben bunu böyle silah zoruyla yapmış gibi oldum ama çok antrenmansız kaldım bu kanalın müdavimleri diyeyim size. Antrenmansız kaldığım için de en azından bir mevzu anlatayım dedim. Hadi bakalım bu videoyu burada bağlayalım. İzleyene falana filana zaten teşekkür. Ya bağlantıyı koparmamaya çalışıyorum ama hakikaten hakikaten ne vaktim ne enerjim. Biraz da zaten hani karanlık bir setting seçtim. Yüzümüz kırmızı falan filan. Mutsuzluk had safhada bu aralar. Öf, böyle videom bitirilir. Neyse lan işte aşağıda muhabbeti falan edelim. Ya buna yayına nasıl kimse katılmadı? Ben bunu kesin beceremedim ha. Neyse.
Her neyse böyle bir video bağlanmış oldu. En azından bir şey çıkmış oldu. Çok da baştan sağma oldu. Genelde böyle iş yapmam ama bu kulaklıkları çok iyiymiş. Ya da bak ya ben bu kulaklık mevzusundan da cidden çok bıktım ha. Ya bunlar birbirinden farkı olan bir katma değeri olan ürünler değil artık abi. Yani şu değil mi? Büyük kutusu olup küçük performansı olan. Ya bu arkadaşı alıp da yani bir 900 liralık bir performans sunmuyor bana bu. Eğer bir limiti kıramıyorsak kırmayalım abi. Kulak içi kullanmayalım abi. Bu kadar basit yani. Şu kardeş şu anda biz galiba Amazon'da 1400'e aldık bunu. Bence makul de bir fiyat. Hafif indirim de vardı galiba. Yoksa da ya evet 1400'e bu tadı tiksindirmeyecek olan ürün budur. Onun dışında adını bilmediğim, adını sizlerin de duymadığınız bir sürü Çinli markayı zırt pırt inceleyenler var. Ellerine sağlık, çok iyi bir şey yapıyorlardır ama benim için ben onlarsız yaşayabilirim. O meblağlara onu vereceğime kulaküstü kulaklıklarım şu anda burada değilmiş ama gayet bir kulaküstü kulaklık alıp hayatıma devam etmek isteyebilirim. Yani ya bu topa hiç girmeyelim ya da bir miktar paramızı ayırıyorsak da en azından değen bir şey yapalım. Fiyat performans ürünü diye ne çöpleri gösterdiklerini görüyorum. Abi fiyat performans olarak gerçekten hele de benimki gibi dijital gürültü engelleme kullanmak istiyorsanız abi mal bu. Hadi burada bağlamış oldum. Öptüm.